Bedava TikTok takipçi hilesi videoma hoş geldiniz. Bu hile sayesinde TikTok hesabınızın takipçi sayısını anında arttırabileceksiniz. Sıfırdan yeni bir TikTok hesabı açtım ve beş yüz yetmiş yedi takipçimiz var. Gördüğünüz gibi sekiz yüz doksan takipçiye yükseldi. bin yedi yüz altmış beş takipçi oldu. Takipçi artışı devam ediyor ve gördüğünüz gibi bir dakika içinde iki bin altı yüz kırk bir takipçiye kadar yükseldik. Bu şekilde takipçiler artmaya devam edecek. Bu arada bu videoyu beğenip kanalıma abone olan ve TikTok kullanıcı adını yoruma yazanlara on bin TikTok takipçi ve son paylaştığı videoya on bin beğeni hediye olarak gönderiyorum. Sizler de bu şartları yerine getirerek hediye on bin takipçi kazanabilirsiniz. Videoyu beğen, kanala abone ol ve TikTok kullanıcı adını yoruma yaz. Hileyi başlatmadan önce hesap ayarlarına girip gizlilik bölümünden hesabımızı herkese açık olarak ayarlamayı unutmayın. Ayrıca hesap bölgesini Türkiye olarak işaretlemeniz gerekiyor. Takipçiler geldikten sonra başka bir ülkede yaşıyorsanız tekrar yaşadığınız ülkeyi seçebilirsiniz. Ama hilenin çalışması için hesap bölgesi Türkiye olarak seçili olması gerekiyor. Şimdi bu hileyi yapabilmek için herhangi bir program indirmiyoruz, A P K kurmuyoruz ve üye olmamıza gerek yok. Kesinlikle TikTok şifremizle giriş dahi yapmayacağız. Yani hesabımız çalınmaz, kapanmaz, ban yemez veya herhangi bir zarar görmez. yüzde yüz güvenilir bir şekilde siz de TikTok'ta gerçek takipçi hilesi yapabilirsiniz ve aktif bir şekilde takipçi sayınızı arttırabilirsiniz. Öncelikle nasıl yaptığımı öğrenin. Ondan sonrasında sizler de videoda yaptıklarımın aynısını uygulayarak yapabilirsiniz. Bu arada biz bu videoyu hazırlayana kadar takipçi sayımız yedi bin dokuz yüze kadar gelmiş. Takipçi artışı hala devam ediyor. Şimdi nasıl yapılır devam edelim. Tabii ki de bu hileyi hem tabletten hem bilgisayardan hem de telefondan yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Google'ı açıyoruz ve Medyaliz yazıyoruz. Medyaliz nokta com web sitesine tıkladıktan sonra aşağıdan hileler bölümüne tıklıyoruz. Buradan TikTok takipçi hilesi, kullanıcı adımızı zaten kopyalamıştık. Yukarıya yapıştırıyoruz ve on bin takipçi göndermek istiyoruz. TikTok takipçi hilesi gönder diyoruz. Sonrasında eğer ki TikTok'ta daha fazla etkileşime ihtiyacın varsa ana sayfadan TikTok paketleri, bu bölümden de sınırsız bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme, yorum, canlı yayın izlenme, hatta TikTok keşfet satın alarak TikTok hesabını büyütebilirsin ve sen de TikTok'ta popüler bir hesaba sahip olabilirsin.